Yo. Yakınlaş.
<laughs>
Wow. Dön. <laughs>
Öleceğim. Bunu çok güzel. Ama sen tabii bizim gibi böyle yanmayacaksın bunu.
Ateş atıyor egzozundan.
Oğlum yarım metre ateş çıkıyor egzozdan. <laughs> Ondan kıstım ben ona.
Anasını.
<laughs> Teker durmuyor. <laughs> Oğlum ön lastiği yenileyelim.
Abi çok güzel olmuş ya.
Ölmeyi yer arıyor bu çocuk. <laughs> İzzet oraya çık, oraya çık.
Olmadı. Ölmeye bayılmak mı sanıyorsun sen ya?